Sağlamlaştır menüsündeki bir sonraki komutla devam ediyoruz. O da kayıp yüzler komutu. Hemen geldim, komutuma tıkladım ve gördüğünüz gibi iki tane alan bulundu dedi. Geldim şöyle sığacak şekilde yakınlaştır diyorum. Birinci alanım bu. Şöyle bakın bu şekilde bir alanım var. Bakın tamamen açık olduğuna dikkat edin. Yine diğer yüzeyime geçtim. O da şuradaki yüzeyim. Geldim. Şu seçeneklerime bakacağım. Yine minimum açı ve minimum uzaklık değerlerim var. Ve bunun yanı sıra doldurma ve yamalama seçeneğim var. Şöyle geldim. Yamalada kalsın şu an. Geldim şu yüzeyimi tıkladım. Bakın bu yüzeyimi bu şekilde kapattım. Ve gelip şu yüzeyimi de tıkladım, kapattım. Bakın bu şekilde datam artık sağlıklı bir katı haline gelmiş oldu. Bakın dikkat edin, cisim haline geldi. Daha önce yüzey halindeydi burada. Ve artık üzerinde düzenlemeler yapmam mümkün.